Sevdiysen Jane Austen tadında gotik bir macera. Northanger Manastır. Gizem ve aşk, sürpriz dolu bir hikaye. Bu klasik okumadan geçmeyin. Gotik aşk, gizem ve sürpriz. Northanger Manastır sizi bekliyor. Gotik bir manastır, gizemli sırlar ve beklenmedik aşklar. Northanger Manastır'a hazır mısın? Edebiyatı seviyorsanız beğenin, yorum bırakın. Daha fazlası için hadi kanalıma göz atın. Ayşe Hoca Edebiyat öğretiyor. Kitaplarla kalın. Hoşça kalın.